Kamp için Ordu'ya gelen masa tenisi minikler Bay Bayan Milli Takımı Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç'i makamında ziyaret etti. Toplam 40 kişiden oluşan sporcu heyetine 7 antrenör, 1 kamp müdürü ve Masa Tenisleri Federasyonu Ordu İl Temsilcisi Murat Karagöz eşlik etti. Ziyaret sırasında İl Müdürü Genç'in minik sporculara sıcak tavırları ise kameralara yansıdı.
Hoş geldin kızım. Hoş geldiniz. Sen nereye geldin? Ana. Hoş geldin. Kız hoş geldin.
21 Ağustos'a kadar Minikler Masa Tenisi Milli Takımı kampının Ordu'da süreceğini ifade eden Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç, sporcuları Ordu'da ağırlamaktan dolayı mutlu olduklarını dile getirdi.
Türkiye Masa Tenisi Federasyonumuzun Küçükler Minikler Milli Takım Kampı Ordu ilimizde start aldı. İnşallah 21 Ağustos'a kadar milli takımımızı Ordumuzda ağırlayacağız. Ben başta Türkiye Masa Tenisi Federasyonu Başkanı Sayın Oktay Çimen'e teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonu ilimizde yaptığı için. Çünkü özellikle de çok çeşitli illerden gelen sporcularımız var ve kadro olarak da gerçekten geniş bir kadroya sahip. Dolayısıyla ordumuzun güzelliklerini birçok ile, birçok sporcuya böylelikle tanıtmış olacağız. Sayın antrenörlerimize başarılar diliyoruz. Gerçekten gece gündüz yavrularımızla ilgileniyorlar, çift idman yapıyorlar. Boşta kalan zamanlarda inşallah ordunun güzelliklerini gezdirerek biz de onlara destek olmaya çalışacağız. Yine Sayın Valimizin, belediyelerimizin de desteğiyle takımımızı, milli takımımızı, gelecekte Avrupa Dünya Olimpiyatlarda ülkemizi temsil edecek sporcularımızı biz de en iyi şekilde ilimizde ağırlayacağız. Ben sporcularımıza ve antrenörlerimize çıktıkları bu güzel yolda, Ay Yıldız'da al bayrağı işte dalgalandırma yolunda çıktıkları bu kutlu yolda onlara başarılar diliyorum. İlimize bir kez daha hepsine hoş geldiniz diliyorum.
Masa Tenisleri Federasyonu Ordu İl Temsilcisi Murat Karagöz ise bu organizasyonun Ordu'da yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Masa Tenisi Federasyonu Minikler Küçükler Milli Takım Kampı'nı Ordu ilimize İl Müdürümüz, Federasyon Başkanımızın teveccühleriyle aldık. Sağ olsun müdürlüğümüz elinden geleni yapıyor. Belediyelerimiz katkıda bulunuyorlar. Birçok sporcumuza Ordu ilini tanıtıyoruz. Ordu'da branşın tanınması ve gelişmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Müdürümüze teşekkür ederiz.
Ziyarette bulunan masa tenisi antrenörleri ise kendilerini makamında ağırlayan İl Müdürü Genç'e desteklerinden dolayı teşekkürlerini sundu.
Türkiye Masa Tenisi Federasyonumuzun faaliyet programında yer alan Minikler Küçükler Milli Takım Kampımız Ordu ilinde başlamış bulunmaktadır. Kampımız yaklaşık 14 gün sürecektir. Bu süre zarfında Ordu ilinden İl Müdürlüğümüz, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz Mustafa Bey'in büyük destekleriyle bu kamp burada yapılmaktadır. Kendisine şahsım ve federasyonum adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu bir ilk. Bundan sonraki kamplarımızı da burada yapmayı düşünüyoruz. İmkan verildiği takdirde Türk sporcularına hizmet etmeye devam edeceğiz.
Sayın İl Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bizleri onur etti, sağ olsun. Çocukları da onur etti, kendilerine tişört hediye etti. Biz teşekkür ediyoruz bütün antrenörler adına, sporcular adına kendisine çok teşekkür ediyoruz.